rahmetli Hümeyni'nin mezarına neler yaptıklarını gördüm. Mabede dönüştürmüşler. Şimdi siz demin bir tabir kullandınız, sallamak tabiri. Bu hesabına geldiği zaman birisinin aleyhine sallıyorsun ama bir de dön kendi hayatına ve kendi istikametine, kendi yaptıklarına bak. Şimdi ben mezar meselesini size anlatayım. İslam'ın bu konudaki söylemi, miyarı, kriterleri belli. Kur'an'da belli, Hazreti Peygamber'in öğretisinde belli. Ne? Hazreti Peygamber mezar ziyaretini yasaklamıştı. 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 etme. Yoksa sen de annenin mezarına gidemezsin. Yasaklamıştı. Sonra bu yasağı kaldırmıştır. Gerekçesini vererek. Diyor ki ben size mezar ziyaretini yasaklamıştım. Şimdi o yasağı kaldırıyorum. Mezarları ziyaret edin size ölümü ve ahireti hatırlatır. Bu kadar. O halde büyük adam, küçük adam, annen, deden, halan, şu arkadaşın falan kimse. Mezarlar bu tabirlerin altını çiziyorum. İzleyenlerimiz de çok dikkatle bunları zaptesinler. Bunlar e, dinin verilerine dayanarak kullandığım kelimelerdir. Mezarlar ölümü hatırlatan ziyaretler olarak İslam'dan onay alır. İbadet manasında en küçük bir şaibe karıştığı zaman pürçül olur. olur. Zaten ibadet o zaman, için normaldir. Şey Atatürk'ün mezarını yok. ziyaret o birinci manaya girer. Ben de gidiyorum. Fırsatım olsa her hafta gider ziyaret ederim. O hatıraları tekrar milli mücadeleyi hatırlamak için. Ama orada ibadet kastı yok. Tabii ki yok. Senede 360 günde gitsen ibadet kastı yok. Ama Bilmem ne babanın türbesine gidip, i̇şte o oğlu için kısmet, kızı için kısmet bilmem ne dilendiği zaman... Ev, araba bilmem ne isterse... O Her neyse, gölgesi bile, aklından hayalinden geçirmesi bile şirktir. tevilsiz tartışmasız evet. şirktir Bunu otursun konuşsunlar. Ve mesela camilerin avlularına İslam... İzin verir mi bir takım makbul insanların? Allah hepsinin makamını cennet etsin. Benim de hemen tümüne saygım var. Caminin mabedin avlusuna ve önüne yanına türbe koyamazsın. Koyamaz. Koyduğun anda şirk başlar. Hiç tevili yok buna. Ne kadar başlar biliyor musunuz? Geriye gidelim. Şimdi bu İslam mirasının içindeki gerçekleri vermiyorlar millete. Biz bunları alıp verdik mi de diyor ki ya bu sakalsız bıyıksız bu tıraşlı adamlar teneke suratlı adamlar kravatlı bilmem ne bunlar nereden bunlar çıktı bunlar hocam, ne de hoca tipi yok ama hakikaten. Yok yani. Zaman evet. Yani. Böyle bir yani, sakal bırak Çünkü var, hocanın ya. tipi yok. yok. Hocanın İslam'a göre hocanın beyni, ilmi ve irfanı var. Tipi yok. O Hristiyanlıkta ve Yahudilikte var. Hocanın tipi yok. Onun için billah ki benim hoca tipim olsun. Tipi olup da dibi olmayanlar bunu otursun, <laughs> düşünsünler. Hocam bir şey daha soracağım. Dur şimdi. dur şunu bir, Peki, bir bitir. Peki dakika, bitir. Bir dakika. İbni Teymiye. Tarikat çevreleri çok sevmez. Çok ağır eleştirmiştir çünkü. İbnül Cevzi, onun öğrencisi. Anıt bir isimdir İslam tarihinde. Hele İbnül Cevzi. İbni Teymiye, Şeyhül İslam İbni Teymiye lakabı da odur. Yüze yakın eser bıraktı İslam düşüncesine. Ve hakikaten dev bir mütefekkirdir. Tarikat çevreleri onu sevmez ama bence haksızlık ederler. Çünkü İbni Teymiye gerçek manada tasavvufa saygılıdır. Mesela Cüneyd-i Bağdadi'ye saygısını defalarca ifade ediyor. Tarikat üçkağıtçılığına cephe almıştır İbn Teymiye. Onu da kaydedelim. Ama şöyle veya böyle. İbn Teymiye ne teklif etmiştir biliyor musunuz? Eserleri ortada. Hazreti Peygamber'in türbesinin yanından o mescidin uzaklaştırılmasını teklif etmiştir. Dinliyor musunuz? Hazreti Mescidi Nebevi dediğimiz Ravza-i Mutahhara'nın bitişi, Peygamberimizin türbesi. Diyor ki İbn Teymiye Kur'an'ın şu, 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 şu ayetlerine aykırıdır bu diyor. Siz Muazzez İslam peygamberini kendine vahyedilen kitaba aykırı iş yapmış konuma nasıl getirirsiniz diyor. Mabet yalnız Allah'ın takdis edileceği bir mekandır. Hazreti Peygamber evet peygamberdir ama nihayet bir insandır diyor. Kur'an onun ibadet aracı yapılmasını yasaklamıştır. Siz diyor Hazreti Peygamber'i şirk aracı yapamazsınız. Bu peygamberimizin türbesiyle bu mescidi birbirinden ayıracaksınız Hayır. diyor. Bunun mücadelesini vermiş. Doğru. Şimdi doğru yanlış. Bence doğru. Ama biliyorsunuz Hazreti Peygamber'in türbesini yani mescidi oradan uzaklaştırmak Makul gibi görünüyor ve mümkün. Ama mesela Suud zihniyetinin bir zamanlar Hazreti Peygamber'in ravzasını oradan uzaklaştırma gibi bir denemesi olmuştur. Bütün sahabi mezarlarını yok ettiği evet. gibi ona tevessül etmişler ve kim buna karşı şüphesiz? Atatürk. Evet. evet. O içli rakıları sayıp, sayıp İslam dışı gösterdikleri Atatürk. Utanmadan, haya etmeden. Ve öyle kendi ülkesini işgal çizmesinden kurtarmanın mücadelesini verirken oraya hemen el koyuyor ve diyor ki eğer böyle bir şeye teşebbüs ederseniz orduyla oraya inerim diyor. Sakın bunu aklınızdan çıkarın. Bunu da kaydedelim. Yani bırakın Ahmet'in, Mehmet'in filan, Efendi'nin falan şeyhin türbesini İbn-i Teymiye ve Ekolü Hazreti Peygamber'in türbesinin yanından suhutların yaptığı gibi türbeyi değil, mabedi oradan uzaklaştırmayı ve Allah'a ibadetin mekanını şaibeden temizlemeyi teklif etmiştir. Şimdi gelin bizim Osmanlı düzenine bana bir tane cami gösterin ki avlusunda birkaç tane kişi olmasın. Dolu. Şimdi bakın ben çocukluğumdan beri bunu izledim. Mesela benim memleketim Trabzon'da. Gençliğim, çocukluğum orada geçti. Burada ki o camilerin bazılarında ben gençliğimde orada mukabele okudum. Ben o camilerde yani görev de yaptım bazılarında. Vatandaş burada namazını kılar. Çıkar. Gelir şurada yan tarafa. Orada metrun olan zat. O zat ne yapsın? ölmüş ona onu yapmışlar. Ne yapsın ne yapabilir? Gider onun orada da açar ellerini, orada taleplerde bulunur, bir şeyler okur. Evet,lerde bunu ruhuna dua mı? Şimdi efendim o o ruhuna dua işin hikayesidir. O ruhuna dua eder, arkadan gelen biri de kızı için kısmet çözülmesini ister. Bu putperestliktir. Tabii. Farkında olmadan putperestliktir. Şimdi bunu hemen hatırlatayım. Bunu dediniz mi? Ya namaz niyazlı adamları şirke nispet ediyor. Hayır. İltizami küfür küfür değildir. İslam'da kural var. Yani burada şirk ve küfür korkusu var. Dikkat et demek kimseyi küfürle itham değildir. Bunları yutturuyorlar millete. Bizi konuşturmamak için, akifin tabiriyle Allah ile iskat yapmak için, susturmak için. Biz iltizami küfür den söz ediyoruz. İlzam, küfür yok. Kimseyi küfürle itham etmiyoruz. Dolayısıyla İslam mavedinde İslam mavedinin avlusunda, yanında, yöresinde türbe olmaz. İslam'ın tevhid anlayışı buna asla izin vermez. Ya, bugüne kadar olmuş, yanlıştır olmuşsa. Tabi hemen ben gelecek lafları ben söyleyeyim buradan. Bu kadar ulema, meşayih, selefi salihin bunları bilmedi de siz mi bildiniz? Bu selefi salihin